Begüm podyumda. Aa, çiçek böcek, güneş bulut. Hoş geldin.
Merhabalar Öykü Hanım.
Neredesin?
Neredeyim? Ben bugün Los Angeles'tayım. Reklam ajansında çalışıyorum. Arkadaşlarımla da iş çıkışında yemeğe gideceğim için böyle giyindim, hazırlanayım dedim.
L A. Reklam ajansındasın. Arkadaşlarına yemeğe gidiyorsun.
Evet. İş çıkışında yemeğe gideceğim sonrasında.
İş çıkışında yemeğe gidiyorsun. Kardelen.
Ee, Begüm'cüm çok güzel görünüyorsun. Sadece <laughs> buradayım.
Hah, aşkım.
Herkes
<laughs>
Başı döndü.
mi beş yahu?
Heyecandan gittim. Aa,
Herkes mi beş?
Sadece evet aa.
Ay, hayranların.
Sadece ay ben konuşuyorum.
<laughs> Hayranların.
teşekkür ediyorum hepinize.
Sadece iki ten görünmese miydi, opak çorap mı olsaydı orada kararsın ama genel olarak çok güzel. Bir şey bulmak için buldum sadece.
Öykü Hanım, söylemek istediğim bir şey var. Ee, Sibel'le geçen gün e, tartıştığımız bir konu vardı.
Hangisi?
Ee, benim onun e, sponsoruyla alakalı.
Hangi biri?
Evet, ben onun sponsoruna gidip onun sayfasından bulduğum gibi bir izlenim yarattı. Ben onun sayfasından kesinlikle bulmadım.
Bu gelinlikle alakalı olan.
Gelinlik, evet, gelinlik sponsoruyla alakalı.
Evet, evet. Aklımda kaldı çünkü biliyorum.
Benim Elza diye bir arkadaşım var, çok yakın. Elza'ya ben ne yapacağım, ne yapacağım? Hani daha önce hiç gelinlik bulmadım dedim. O, o da e, tasarımcıyı tanıyormuş. Sen mağaza sahibini tanıyorsun. Ben, ta- ben arkadaşım tasarımcısını tanıyormuş. Ben o şekilde buldum. Onun dışında senin bana e, atmaya çalıştığın ima, burada e, beni kıskanıyorsun imaları falan da işte. Benim e, sponsorumu gidip kopyala yapıştır yaptığın gibi. Buna bir cevap bekliyorum senden.
Ben o gelinlikçiyi Instagram'da paylaşmıştım ve sen benim Instagram'da varsın. Yani oradan görmüş olma ihtimalin de var. Ama tamam, arkadaşımın arkadaşı diyorsan okey, ben bunu kabul ediyorum. Kıskanıyor imasını atma sebebim.
Gidip ben orada mesela e, sen şimdi burada hepimiz ablalık e, falan yapıyorsun, mavi boncuklar dağıtıyorsun falan.
Evet, ona da takıldın.
O gün bana çok büyük girdin. Ben sana bu şekilde bir imada bulunmamışken.
Hı hı.
E, işte yok efendim e, orada gidip beni övmüşsün falan. Tabii ki de ben güzel bir kadını her zaman övebilecek bir kadınım.
Ben öyle bir şey demedim ya.
Kimsenin, kimseye kıskançlığa girmem.
Beni mi övmüşsün?
Orada gidip hani ben sözde senin arkandan bir şeyler söylemişim ya tasarımcıda.
He?
Senin e, sponsorluk aldığın yerde.
Tamam. Ne demişsin?
Ben ben gidip orada mesela aa, yarışma, yarışmacı evet aynı
Ha evet. E, kıyafeti çok beğendiğini söylemişsin. Beni değil ya, kıyafeti zaten demişsin ki e, gene gitmişsin demişsin ki keramet kıyafette herhalde.
kıyafeti beğendiğimi söyledim evet.
Bence keramet bende yani. Bakalım sen de giyeceksin gelinliği, göreceğiz kaç alacak.
Göreceğiz ac- acaba ne olacak?
Kıskanma olayına da gelince Begüm, bu ablalık olayında bunu ben, ben sizin ablanızım demedim. Bunu siz
Sen demedin mi giyinme
Dedin, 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 dedin.
yaptınız da orada
odasında?
Giyinme odasında söyledin, doğru.
Ben sizin ablanızım kızlar.
bir abla gibi görürsen bir fikir.
Bu hafta ben birinciliği aldım. Bundan sonrası benim için önemli değil diye.
Evet, çünkü herkesin bir planı var diyebilirim.
Yukarıda.
Yani hani birinci olmak istediğim hafta belki daha çok asılıyorum kombinlerime, sonra risk alıyorum diye düşünebiliriz. E, oradaki ablalık tamamen samimi olaraktı. O aslında bu kavganın sebebi gruba attığım mesajdı. Sen bunu yanlış anladın ve ben, e, Pınar'ın da yanlış anladığını düşündüm.
Biraz algı olarak insanlara böyle üstten bakmış gibi bir algı veriyorsun.
Hiç öyle yok. Ben her zaman burada kendi ağzıma da söylüyorum. Yani hepimiz eşitiz. Hatta orada yanlış anladığınızı düşündüğüm için geldim sizden birebir özür de diledim. Senden de sana da sarıldım. Pınar'dan da o şekilde.
Hatta bugün de dahil ilk hazırlanıp gelen, kamera arkasına gelen benim diye arkadan biri bana dedi ki yeni yarışmacı gelmişti o zaman, görmememiz gerekiyordu. Sibel kızlara söyle buraya girmesin dedim, bana ne? Beni karıştırmayın artık. Çünkü kızlar yanlış anlıyor. Müdahil olmuyorum bu olaylara.
Benim geç kalışlarım hakkımda, benim geç kalış...
Kıskançlık konusuna gelince sürekli sürekli ben de Sema'da senin bana bakışlarını yakalıyoruz. Hem de normal bir bakış değil. Galada da sen ağladın. Ben orada şovumu yaparken suratın düştü, ağladın.
Galada ben zaten on on aldım. Ben galada evet güzel, e, bir şov sergiledim. Ama her zaman bir hırsım olduğu için bu hayatta bir şeylere başarma hırsı olduğu için ya yapamazsam ya edemezsem de o.
Ben sizin... Hı hı.
Ama kesinlikle kimseye kopyala yapıştır yaptığımı kabul etmiyorum. Benim kendi zaten tarzım var. Kendi bir emek harcıyorum.
Vallahi sonuçta aynı yerden gelinlik giyiyorsunuz, bilmiyorum.
Kimseden bir şey çalmam.
Peki.
Peki.
beş puan.
Peki.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hepinize teşekkürler.
Tebrik ediyorum buradan. Harika.
Begüm.
Güzide Hanımcığım.
Bu ne güzellik böyle.
Teşekkür ederim.
Yani biz... Ne diyorsun İvana?
Orta kararla tekrar
<laughs>
Ya ben bir de
güzel bir beş veriyoruz sana.
sizi çok seviyorum.
Ben, ben...
Ama biz de seni seviyoruz.
Derslerime çalışıyorum. Başardım sonunda.
Belli, çok belli, çok çok belli.
Böyle gelince ne kadar mutlu oluyor.
Gerçekten inanılmaz bir e, ilerleme var.
Çok beğendim.
Zaten başta da çok iyi olduğun zamanlar vardı.
Evet, değil mi?
Hani ilerleme derken de şey yapmak istemiyorum ama sen iyi bir yarışmacısın, evet.
Begüm iyi, iyi yarışmacı.
İnşallah tökezlemem, daha çok çalışıp geleceğim. Size söz veriyorum.
Vallahi firesiz gidiyorsun Begüm. Firesiz gidiyorsun. Tebrik ederim.
Evet. Dün, bugün.
yirmi tam puan. Bravo.
Bravo.
Bravo, bravo.
Tebrikler.
Aa, çok mutluyum şu an.
Suyumuz. Su Çiftçi podyumda. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Evet Su. Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşım aldatıldı, eee, ve kendisi çok üzgündü.
Evet.
Kendisini alıp dışarı çıktık ama ne tesadüf ki aldattığı eşiyle birlikte, eee, yakalamışız hanımefendiyi.
Önünüze düştü.
E, önümüze düştü.
Ee?
Eee, böyle kar- karga tulumba onu alıp sakinleştirmeye bir yerlere yemeğe götürüyorum.
Ha, gördü. Skandal yok değil mi? Olay yok.
Skandal çıkmasına izin vermedim.
Olaysız. Hemen sen yakaladın, kaptın, götürdün.
Evet, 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 evet.
Peki. Gel buraya yanıma. Evet, orada durabilirsin. <laughs> Herkesten sana üç armağan. İşte böyle şeyler oluyor burada.
Teşekkürler.
Evet Begüm, hemen hızlıca.
Dünkü üçümden sonra değil bu kesinlikle. Rengi sana çok yakışmış. Ama, e, şortun, e, altında, ceketinin altında şortun fazla uzun kalmış.
Teşekkürler.
Onu sevemedim. Ayakkabılarını sevemedim.
Çantanın rengi ceketinle uymuş ama o ceket boyuyla şort boyu olmamış.
Ee, ben çantayı bu kombinle hiç uyumlu bulmadım. Ayakkabıları da aynı şekilde. Şort boyunu da hiç sevemedim. Bir de bir şey sormak istiyorum. Ben e, buraya burada kendini anlatırken biz biraz merak ettik. Kızlarla baktık hani yarışma vesaire falan dedin. De oradaki kişi farklı, buraya gelen kişi farklı. Çok anlayamadım. O kişi sen misin? Bir emin olmak istiyorum ben de. Resim verdik ama biz aslında hani resmi verirlerse yani.
iki bin on iki yılı yaklaşık on üç yıl olmuş.
Hı hı.
Hı.
on üç yıl önce nasıl görünüyordun?
Evet bu. <laughs> Yok yok bu kişi sen misin? Bu kişi yok biz öğrenmek amaçlı.
Aa, ama bu çok... Evet tabii ki benim.
Sen siz misiniz?
Burada kaç yaşındayım sence?
Yok Bence onlar yok sen misin?
Çok güzelsin bu arada.
Hayır, hayır.
Kötü bir şey demiyorum ki sen misin diye.
Benim de yani burada on üç yıl önceki bir resimden bahsediyoruz. Evet benim. Çok da farklı değil.
Ya zaten poz bile vermemişsin. O yüzden bence dert etme.
Evet.
Hani belli bir poz bile vermemişsin.
Efendim?
O yüzden bence dert etme.
Bu arada estetik Dert ettiğim bir şey yok orada.
Şu an gördüğümüz kadın, şu an gördüğümüz kadın gayet güzel bir kadın.
Sadece bir art niyetli bir, em, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ee, ben zaten m, buna bakacağınızı bildiğim için rahatlıkla söyledim.
İllaki bakılacaktı, illaki bakılacaktı.
Söylemeye de bilirdim. Ee, söylemeye de bilirdim. Kendiniz bakıp üç gün sonra da söyleyebilirdiniz bunu. O özgüvene sahibim.
Oynama mikrofonu.
Ama burada kalkıp da fotoğrafı öncesi sonrası yapma... Ben de şimdi gidip senin fotoğrafını bulayım o zaman. on yedi yaşındaki halini getirip şimdi burada on, öncesi sonrası yapsam ne alaka yani?
Hı hı. Hayır hayır ya biz arkada baktık kızlarla.
İşte ne alaka?
Hani fa- hayır benzetemedik hani kim diye emin olmak adına verdik hani o kişi bu kişi mi diye.
Benzetemedim.
Kötü bir şey yok ki resimde.
İnan on yedi yaşındaki haline
Hayır ya.
Güzel bence.
baksam
Sen alındın mı resme?
Çok güzel bence.
resme niye alınayım? Öyle olsa videolarımı
Aa,
Oynama.
kaldırtırdım. O güce sahibim, merak etme.
sonuçta o ki on iki yıl önceki hali ne olacak yani?
Aynen.
Sonuçta hani kendi diyorsun falan hani.
Ben gayet iyiydim.
Kötü niyetli vermedik. Sadece biz kızlarla merak ettik hani.
O zaman da iyiydim, şu anda da iyiyim. Çocuktum orada arkadaşlar.
Tamam ya.